Son yıllarda karaciğer kanseri ve karaciğer metastazlarının tedavisinde girişimsel radyolojik tedavi yöntemleri girişimsel onkoloji başlığı altında oldukça popüler bir tedavi yöntemi olmaya başlamıştır. Bu tedavi yöntemleri içerisinde başlıca transarteriyel kemoembolizasyon, kısaca kemoembolizasyon olarak geçer. Transarteriyel radyoembolizasyon, kısaca radyoembolizasyon olarak geçer. RF ablasyon veya mikrodalga ablasyon tedavi yöntemleridir. Bu tedavi yöntemleri genellikle lokal anestezi altında yapılır. RF ablasyon ve mikrodalga ablasyon tedavi yöntemleri ise bazen genel anestezi gerektirebilir. Bu tedavi yöntemleri hedefe yönelik tedavi yöntemleridir. Hem karaciğer kanserinde, yani karaciğerin kendi hücresinden çıkan kanserlerde, hem de karaciğer metastazlarında, yani karaciğere dışarıdan gelen, yayılan kanser tiplerinde kullanılabilir. Radyoembolizasyon ve kemoembolizasyon birbirine biraz daha fazla benzemektedir. Anjiyografi ünitesinde anjiyografi görüntüleme yöntemi ile yapılır. RF ablasyon ve mikrodalga ablasyon ise bilgisayarlı tomografi altında veya ultrasonografi altında özel bir iğne ile direkt karaciğer tümörüne girerek uygulanır.